Evet.
Biseksüel bir isim o.
Ya ne alakası var ya?
Erkek de kız da koyuluyor.
Karhan koyacaksın ya da Yaz koyacaksın.
Söyleyin arkadaşlar Berfin'e.
Karhan.
Evet, karların hanı.
Senin çocuğunun ismini kim koydu?
Kimin çocuğu mu?
Senin çocuğunun ismi.
<laughs> Çocuğunun üstü baban koydu. Oğuz'a Yağız gitsin dedi. Babaannen de koydu. Ve gitti gerçekten Yağız Oğuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ayşe,
Benim oğlumun ismi ne olacak biliyor musunuz?
Ne kadar belli. bin dokuz
Ayşe de ileride dedim bir kardeşi olursa kız. En büyük hayalim eski isimde Ayşe Hatun koyacaktım hatta Ayşe koydum.
Bir şey söyleyeceğim ama ismi de Esile.
Ben oğul ben oğlum olursa adını Bayezid koyacağım.
Çok güzel. Aferin oğlum sana. Osmanlı'ya devam.
Aynen. Ben Doğu Beyazıtlıyım zaten, Bayezid koyacağım.
Anne aslında benim ikinci oğlum olunca da ismini Ertuğrul koymayı düşünüyorum.
Çok güzel. O da güzel.
Allah kahretmesin ya.
Eski isimler. En güzel isimler. Ömer çok güzel.
Kesinlikle.
Ali çok güzel.
Ömer çok iyi Ömer. Ömer'i ben
Ömer.